Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Bu konuşmamızda kısaca iki konuya değineceğiz, Allah izin verirse. Öncelikle tağuta muhakeme olmanın, tağuttan hüküm istemenin nasıl küfür olduğunu anlatacağız kısa bir şekilde. Ve sohbetimizin inşallah ikinci bölümünde ise savunma yapmanın tağuta muhakeme olmaya dahil olup olmadığını izah edeceğiz. Maalesef üzülerek söylüyorum ki hala sağda solda tağuta muhakeme olmak küfür mü, tağuta muhakeme olmak küfür değil mi şeklinde sorular ve ihtilaflar, tartışmalar dönüp dolaşıyor. Elbette bu soruyu sormak gerçekten kişinin dininde cahil oluşunun çok net bir emaresi. Yani dini ve dinin temellerini bilmiyor olmanın getirdiği hezeyanlardan biri. Zira dinini bilen, tevhidi bilen ve Kur'an ahkamına vakıf olan her Müslüman, her muvahhid Allah'ın hükmü gayrısı, Allah'ın hükmü dışında hüküm aramanın, Allah'ın şeriatı dışındaki batıl ve fasit şeriatlardan, kanunlardan hüküm istemenin küfür olduğunu zaten bilir ve bilmelidir. Özellikle gençlerin bu konuda tağuta muhakeme olma konusunda ihtilafa düşmelerinin Allahu alem bence benim görebildiğim en büyük sebeplerinden bir tanesi, yani insanların tağuta muhakeme olma küfür mü değil mi şeklinde ihtilafa düşmelerinin ve bu konuda tartışmalarının en önemli sebeplerinden birini zaten başta izah ettik. Dini fehmetmemek, Kur'an'ı ve tevhidi hakkıyla, layıkıyla özümsememiş olmak. Diğer ikinci ve en önemli sebeplerden bir tanesi de hoca olarak bilinen, ağızlarından çıkan sözlerin fetva olarak alındığı, kürsü sahiplerinin ilim ehli olduğu bilinen, ilim ehli olduğu düşünülen insanların, arkadaşların birbiriyle çelişkili açıklamaları, tutarsız fetvaları ve isabetsiz konuşmaları. Fakat bu konuda insanlar asla mazeret sahibi olamazlar. Zira Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizi yalnızca Kur'an'dan ve sünnetten mesul tutmuştur. Ahirette Allah Azze ve Celle'nin mübarek huzuruna çıktığımız zaman o yüce ilah bizi Kur'an ve sünnetin dışında hiçbir şeyden sorgulamayacak. Yani Allah Subhanehu ve Teala ne hocamızdan dolayı, ne şeyhimizden dolayı, ne annemizden, ne babamızdan dolayı, yani onlara tabi olup olmamamız ötürüyle sorgulamayacaktır. Allah Subhanehu ve Teala sadece Kur'an'dan dolayı bizi sorgulayacaktır. Yani bizim mesul olduğumuz, tabi olmak zorunda olduğumuz kaynak Allah'ın kelamı Kur'an'dır. Bu yüzden hocaların, şeyhlerin ne dediğinden ziyade Kur'an'ın ne dediği, Allah Azze ve Celle'nin ne buyurduğu elbette kesinlikle daha önemlidir. Benim genç arkadaşlara tavsiyem, hocalarından duydukları sözleri mutlak surette Allah'ın dinine, Kur'an'a götürsünler. Kur'an'a arz etsinler. Eğer Kur'an ile çelişiyorsa, sözlerinde Kur'an'a bir ihtilaf, bir muhalefet varsa kesinlikle onların sözlerini bırakıp Kur'an'ı almalılar.
Bu konuyla ilgili naslara, delillere zaten şu anda hiç girmeyeceğim. Tağuta muhakeme olmak, tağutlardan hüküm istemek apaçık küfürdür. Tartışmasız ve kesinlikle. Zira Allah'ın tertemiz kelamı şerefli Kur'an'da Allah'ın hükmü dışında hüküm istemenin, Allah'ın hükmü dışında hükme başvurmanın, ihtilaflarını, meselelerini ve problemlerini Allah'ın şeriatı dışında herhangi bir şeriata, herhangi bir kanuna götürmenin küfür oluşu apaçık naslarla ifade edilmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim'de İslam'ın dışında, Kur'an'ın dışında başka herhangi bir yere, herhangi bir kaynağa, herhangi bir sisteme hüküm istemekle ilgili başvurmanın, müracaat etmenin küfür oluşunun çok çok fazla delilleri vardır. Kur'an'daki hüküm ayetlerinin tamamına baktığınızda zaten mutlak surette Rabbimizin bizden kendi hükmüne, kendi kanunlarına, kendi şeriatına tabi olmamızı ve Allah'ın şeriatı dışında kalan bütün sistemleri, bütün yolları, bütün kanunları reddetmemiz gerektiği belirtilir. Bu konuyla ilgili zikredebileceğimiz elhamdülillah o kadar çok ayet-i kerime var ki hepsi de açık ve muhkem naslardır. Tabi zamanımız bunların hepsini zikretmeye yeterli değil. Fakat meselenin anlaşılması için en açık ayetlerden birkaç tanesi zikredebiliriz. Estaizu billah. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Kim Allah'ın indirdiğiyle, Allah'ın indirdiği Kur'an'la hükmetmezse onlar apaçık kafirlerdir. Ve dolayısıyla Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen kafirlere bir Müslümanın muhakeme olması, sorunlarını götürmesi, ihtilaflarını çözmeye çalışması, ihtilaflarını oraya götürmesi zaten düşünülemez. Bakın Nisa suresinde bu konuyla ilgili çok açık ayet-i kerimeler var. Allah Azze ve Celle bizlere şöyle hitap ediyor. Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulil emri minkum fe in tenaza'tum fi şey'in farudduhu ilallahi ve rasuli in kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Zalike hayrun ve ahsenu te'vila. Çok açık bir ayet. Elhamdülillah. Ey iman edenler, ey iman iddiasında bulunanlar, bizler yani Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin ve sizden olan, sizin gibi muvahhid ve Müslüman olan ulul emre, emir sahiplerine, idarecilere, yöneticilere itaat edin. Fe in tenaza'tum fi şey'in, eğer herhangi bir şeyde ihtilafa düşerseniz, anlaşmazlığa düşerseniz, ferudduhu ilallahi ve rasuluhu, onu hemen Allah'a ve Resulüne götürün. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Eğer Allah'a ve ahiret gününe iman etmişseniz ve ayetin sonunda da zalike hayrun ve ahsenu te'vila ifadesi vardır. İşte bu sizin için daha hayırlıdır ve netice bakımından da daha güzeldir. Ayet o kadar açık ki ihtilafa, tartışmaya, münakaşaya yer yok. Elhamdülillah. En ufak bir şeyde dahi ihtilafa düştüğünüzde Allah Azze ve Celle onu götüreceğimiz merciyi, götüreceğimiz makamı bize göstermiş ve bize emretmiştir. Neresi? Allah'a ve Resulüne. Ferudduhu ilallahi ve Rasuli. Bitti. Tek bu ayet bile tağuta muhakemenin küfür olduğunu, Tağuta muhakeme olunmaması gerektiğini ve muhakeme merci olarak şeriatın olduğunu bize gösteriyor, bize söylüyor. Allah'a hamdolsun. Ve bize ne oluyor ki biz hala tağuta muhakeme olmak küfür mü değil mi diye sorup sorgulama gereği hissediyoruz. Allah Azze ve Celle hakkıyla iman etmemizi nasip etsin. Ve bakıyoruz bu ayetin hemen ardındaki 60. ayet-i kerimeye, konu biraz daha aydınlanıyor. Allah Azze ve Celle daha da izahat yapıyor burada. Elem tere ilellezine yez'umune ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min qablike yuridune en yetehakemu ile tağuti ve kad umiru en yekfuru bih ve yuridu şeytanu en yudillehum dalalen ba'ida. Elhamdülillah. Sana indirilen bu Kur'an'a ve senden önceki rasullere indirilen kitaplara inandıklarını, iman ettiklerini zanneden, iddia edenleri görmedin mi diye buyuruyor Allah Subhanahu ve Teala. Yuridune yetehakemu ile tağut. Onlar tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Tağuttan hüküm almak istiyorlar. Murad ediyorlar. Ve kad umiru en yekfuru bih. Halbuki onu, o tağutu, o tağutları, o küfür makamlarını tekfir etmekle, inkar etmekle emrolunmuşlardı. Ve bu şekilde ve yuridu şeytanu en yudillehum dalalen ba'ida. Mel'un şeytan da onları bir daha dönemeyecekleri şekilde küfre, sapıklığa ve dalalete sürüklemek istiyor diyor Allah Azze ve Celle. Bu ayetten de tağuta muhakeme olmanın küfür olduğu çok net anlaşılmıştır. Biraz daha ilerliyoruz. Nisa 65. ayet-i kerimedeyiz. Estaizu billah. Fela ve rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum thumme la yecidu fi enfusihim haracen mimma kadeyte ve yusellimu teslima. Ve yine apaçık bir ayet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Fela ve rabbike la yu'minun. Hayır, Rabbine andolsun ki onlar iman etmiş değillerdir. Mümin değillerdir. Kimler? Nasıl? Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Ta ki aralarında ortaya çıkan ihtilaflarda, sorunlarda, meselelerde seni hakem tayin etmedikçe. ثُمَّ لَا يَجِدُ فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَدَيْتَ وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا. Ve seni hakem tayin edip sonra da senin haklarında verdiğin hükme kalplerinde, içlerinde en ufak bir sıkıntı olmadan, en ufak bir sıkıntı duymaksızın tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça iman etmiş olamazlar diyor Allah Azze ve Celle. Burada da yine Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala Müslümanların aralarında yaşadıkları ihtilafları, meseleleri, tartışmaları, anlaşmazlıkları nereye götürmeleri gerektiğine dair ve götürdükten sonra da nasıl bir tavır takınmaları gerektiğiyle ilgili apaçık ders ve ayetler var. Elhamdülillah.
Dolayısıyla sadece bu zikrettiğimiz 3 ayet-i kerimeden de ve Kur'an'ın tamamına da baktığımızda şunu net bir şekilde anlayabiliyoruz ki tağuta muhakeme olmak, Allah'ın düşmanı kafirlerin, fasıkların, münafıkların ve Allah'ın şeriatına, Allah'ın dinine topyekün bir şekilde savaş açmış olan tağutların mahkemelerine, muhakemelerine gitmek, ihtilaflarını oraya götürmek, problemlerini orada çözmeye çalışmak ve onlardan adalet beklemek, onlardan ihtilaflarımızı çözmelerini istemek, çözmelerini beklemek, onlardan hüküm talep etmek kesinlikle küfürdür. Bu konuda en ufak bir tartışma ve en ufak bir sürtüşme olamaz. Bu konuda tartışmaları olanların kendi akidelerini, kendi kalplerini, kendi imanlarını yoklamaları ve hakikaten Allah'ın istediği şekilde iman etmeleri gerekir. Zaten Allah'ın şeriatı dışında herhangi bir sistemden hüküm istemenin, hüküm beklemenin, Allah'ın kanunları dışında kanun koyan kafirlere, tağutlara gidip onların hükümlerini talep etmenin ne sahabe zamanında, ne tabi'in zamanında, ne ondan sonraki nesil zamanında, yani hiçbir dönemde ehli sünnet alimleri arasında tartışıldığını görmüş değiliz. Böyle bir tartışma yok. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında da ondan sonra süregelen hiçbir dönemde de tağuta muhakeme olmak küfür mü değil mi meselesi konuşulmamış. Allahu Ekber. Ama günümüzde Müslüman olduğunu zanneden taifeler, kendilerini tevhide ve İslam'a nispet eden gruplar ve insanlar kalkıp bu meseleyi tartışmaya başladılar. Burada Allah'ın izniyle tartışılacak bir konu yok. Tağuta muhakeme olmak küfürdür. Tağuta muhakeme olmanın öncesinde tağuta muhakeme olmayı irade etmek, istemek dahi küfürdür. Bunu savunma ile ilgili konuşmamızda kısaca zikretmiştik ve şunu demiştik ki bir kişi bulunduğu yerden kalkmadan dahi eğer kalbinde tağutlara başvurabileceğine, tağutlardan hüküm isteyebileceğine, tağutların, kafirlerin hükmüne müracaat edilebileceğine dair bir inancı, bir hissi varsa bu şahıs zaten oturduğu yerde dahi kafir olur demiştik. Ve dolayısıyla hele hele problemini, meselesini alıp küfür kanunlarına arz etmek, onlardan kendi problemini, meselesini çözmelerini istemek apaçık küfürdür. Burada tartışılacak hiçbir şey yoktur. Kaldı ki bugün hoca denilen birinin veya birilerinin iki Müslüman bile tağuta muhakeme olursa, tağutun mahkemesine giderse, kendi problemlerini götürürse ben onları tevillerinden ötürü tekfir etmem demesi gerçekten aklın alabileceği bir söz değildir. Şeriatın kabul edebileceği bir söz değildir. Bunu söyleyen veya söyleyenler her kimse mutlak surette tevbe etmeleri lazım. Allah için onları tevbeye çağırıyorum ve Allah için özellikle internet üzerinden tevhidle ilgili videoları, sohbetleri dinleyip iman etmeye, tevhidi öğrenmeye çalışan genç arkadaşlara kötü örnek olmayalım. Hem kendimizi hem onları cehenneme doğru sürüklemeyelim. Çünkü burada hakikaten Allah için çok büyük bir sorumluluk ve çok büyük bir vebal söz konusu. Bu konuda da inşallah yani tağuta muhakeme olmanın küfür oluşuyla ilgili de artık çok fazla şey söylemek istemiyorum. Zaten başta da belirttiğim gibi tağuta muhakeme olmanın küfür olduğunu anlamamış, öğrenmemiş, kavrayamamış bir insan için İslam'dan ve imandan ve tevhidden söz edilemez. Çünkü kendilerini tekfir etmekle emrolunduğumuz tağutlara hele hele bir de muhakeme olmayı düşünmek, onlardan hüküm istenilebileceğini düşünmek bir Müslümanın yapacağı, düşüneceği bir durum değildir.